Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bu bölümde size Samsung telefonumuzda gördüğünüz gibi klavyenin kontrast ayarlarını nasıl değiştirebileceğini göstereceğim. Bunun için şu uygulama yapacağız arkadaşlar. Nereye gelmemiz gerekiyor? Telefonumuzun şöyle en baştan açalım. Yukarıdan ayarlar kısmına geliyorsunuz. Ayarlar kısmında erişilebilirlik bölümüne geliyorsunuz. Erişilebilirlik bölümünde ise görünülebilirlik geliştirmeleri diyor burada. Bakın burada. Burada sonra da yüksek kontrastlı klavye bölümü var. Bunu tıklıyorsunuz. Burada hangisini seçiyorsanız onu telefonunuza uyguluyor. Farz edelim bunu seçtik. Geri yapalım. Şu an seçildi. Sarı renk. Mesela telefonumuzda bir bakalım, bir yere klavye çağıralım. Gördüğünüz gibi klavyatürümüz değişmiş oldu. Neresi arkadaşlar? Neresi burası? Hemen bakıyoruz. Ayarlar bölümüne geliyoruz. Ayarlardan erişilebilirlik bölümüne geliyorsunuz. Erişilebilirlik bölümünden görünürlük geliştirmelerine tıklıyorsunuz. Yüksek kontrastlı klavye. Evet. Buradan ayarlayabilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz de bu da güzel bir özellik. E, klavyatürümüzü normal döndürmek istiyorsanız bunu pasif yapacaksınız. Negatif renkler bölümü var arkadaşlar. Ekrandaki bütün değerleri negatif renge çevirebiliyorsunuz. Bakın. Gördüğünüz gibi ana ekrana gireyim. Ana ekranımı ne yaptı? Negatif renklere çevirmiş oldu. Böyle kullanmak isterseniz de yine size tercihinize kalmış bir şey. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Saygılar, sevgiler.